Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle bu aldığım oyuncağı tanıtacağım arkadaşlar. Aslında çok da yeni almadım. Size göstereyim dedim. Arkadaşlar şurada bir tane şehir manzarası gibi bir şey gözüküyor. Ben yana çıkarttım. Ciddiyim. Neyse, bu çok tatlıyım. Takmayalım. Şimdi burada şu özelliklerimiz var. Bunu da gösteriyor zaten. Kapıyı açabiliyoruz şuradan. Şuradan müzik çıkıyor falan. İşte sonra arkadaşlar, mesela şuradan kapısı açılabiliyor. Ay, arka kapısı. Yani mesela ileri geri gidebiliyor. Evet arkadaşlar. Sonra işte burada da bir çocuk var işte. Şuradan stop şey açıyor. Şurada az önce göstermiş, tekrar göstereyim demişler arkadaşlar. Biz bununla iki video çekmiştik. Kanalımda görüntüleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın gerçekten oluyor mu? Bakın arkadaşlar, buradan kapı açıyor. Kapatırken elinde kapatabilirsiniz yani. Öyle şey değil. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Bir de aslında bu kilitlenmesi yok arkadaşlar. Kilitlenme dediğim ya şöyle, dur bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle kilitlenme dediğim şöyle çekince hani kendiliğinden gider. Bunda o yok. Ya bir de bakın şu sesler var arkadaşlar. Kırmızı da bu. İki kere bastım buna. Beyaz da bu. Mavi de bu. Korna sesi yani. Turuncu da ay söyleyemiyorum arkadaşlar. Turuncu da bu ses var. Geri şey vitesi var yani. Evet arkadaşlar. Sonra da diğer özelliklerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Ben çok arkadaşlar buradan açıyoruz kapıyı. Elimin de rengi solmuş. Evet arkadaşlar, aç kapıyı buradan bak içini göstereyim size. Ya böyle bir şey yani. Aslında şu çok da şey değil. Dekor yapmamış her şey çok yani. İçi de güzel ama ya. Arkadaşlar suda stop falan. Bu çok da şey olmuyor arkadaşlar işte. Böyle bir şey. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şuna şöyle bastığımda şu tuşlara buradaki şey yanıyor. Bakın. Dur şurası. Bakın yanıyor, yanıp sönüyor. Arka farları var mı bunun ya? Evet arkadaşlar, bak arkadan da yanıp sönüyor. Oh, buna ne oldu ya? Arkadaşlar bu iki kere ortaya. Bunda bir arkadaşlar bu bir bozulmuş yani. Arkadaşlar buna ya bu bozulmuş. Arkadaşlar buna bastığımda pili mi azalmış ya? Bir de bunun pili yok ki. Neyse. Yani hadi buna da ya hayır müziğe kısılmış arkadaşlar. Ya ben bu basınca böyle hani dıt dıt diyor tabi. Buna basınca bakın şöyle ötüyor. Böyle ötüyor. Bazen çok kısa oluyor. Allah Allah. Kablolar mı kesilmiş ki? Neyse. Arkadaşlar içi de böyle, dur açayım şöyle kapıyı. Çok hani. Evet arkadaşlar, şöyle işini göstereyim ben size. Uf, tamam tamam, sen çok ettin. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bir direksiyon var ama çevirebiliyor muyuz arkadaşlar? Bir deniyorum şu an. Ama bu olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar video çok uzun sürdü. Uzatmayayım artık. Görüşürüz. Böyle de sanmak zor oluyor.